Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Santiment verilerine göre bu coin'deki ağ aktivitesi geçen haftaya göre yüzde üç yüz doksan dört oranında yükseldi. altı bin yedi yüz yeni adres bu altcoin ağında etkileşim göstermeye devam ediyor. Grafiğindeki önceki hareketlere baktığımızda aktif adres sayısındaki yükselişi fiyat yükselişinin de takip ettiğini gözlemliyoruz. Bu altcoin Ripple. Ripple'daki ağ aktivitesi fiyata ilişkin beklentileri yükseltirken popüler analist Peter Brandt'tan da Ripple'a ilişkin bir analiz geldi. Bir yatırımcının yüzde bir sermayenizle en sevdiğiniz altcoin'e atlamak ve yolculuğun tadını çıkarmak için geç değil sözüne yanıt veren Brandt, X R P grafiğini paylaşarak yapısal olarak uzun vadeli olan bu grafikte potansiyel var dedi. Brandt'ın X R P'ye ilişkin beklentileri daha uzun vadeli olsa da ağdaki aktivite artışı yakında bir pump dalgası görebileceğimizin sinyalini veriyor. Güncel haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.